Serenay Sarıkaya ile Mert Demir'in ilişkisinin reklam olduğu yönünde iddialar var. Ancak bir kesim de çifti samimi buluyor. Dedikodular almış başını gitmişken Serenay Sarıkaya, Mert Demir'in annesi Gülgün Demir'den onayı aldı. Gülgün Demir ilk kez konuştu.
Geçtiğimiz konserde de Serenay Hanım da zaten yanınızdaydı.
Evet. <laughs>
Görüştüğünüzde mutlaka
Daha önce de görüştük. Evet, daha önceden tanışıyoruz.
nasıl buluyorsunuz Serenay Hanım'ı?
İkisi birbiriyle mutlu. Bana söz yok yani, ne diyebilirim?
Hiç sordunuz mu, dediniz mi? Evlen bu kızla dediniz mi?
Yani kendileri nasıl hissederlerse öyle olur.
Sizce sizin tahmininiz, görüşünüz nedir efendim?
Onları bana sormayın. Onları ikisinin bileceği bir iş.
Hı hı.
Şu an gayet iyiler, birlikteler.
İlişkisinde diyorum, onaylıyorsunuz diyorsun.
Aynen, nasıl mutlu oluyorlarsa devam etsinler.
Çok teşekkürler, sağ olun.
İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama. Durma git, buna da alışırım. Olmasan da seni yaşatırım. İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama. Durma git, buna da alışırım. Olmasan da seni yaşatırım.
YouTube'da sıra dışı bir deneyim istiyorsanız lütfen sayfamıza abone olun, bildiriminizi açın. Videolarımızı beğenmeniz ve yorumlamanız çok önemli. Sevgilerimizle.
Oh my God.